Ekranda Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in Mercedes, Mercedes S dört yüzünü görüyorsunuz. Niye e, bu görüntüyle başladım? Çünkü Mehmet Şimşek Hazine Maliye'nin bakım başında ve ülkede ekonomi deyince akla gelen bir numaralı isim ve o ne yaparsa, nasıl örnek olur, olursa, nasıl yaşarsa, ne söylerse falan çok yakinen takip ediliyor. Emin olabilirsiniz Erdoğan'dan daha yakın takip edilen bir politikacı şu anda Türkiye'de. Çünkü bir numaralı gündem ekonomi. Ekonomik buhran, kriz, ne derseniz. E, bir takım açıklamaları var, birazdan bakacağız. E, acı ilaç zehre dönüşecek diyor. E, bir yıllık geçiş dönemi sona erdi, program asıl şimdi başladı diyor filan. Fakat birkaç ay önce de TOGG kullanılacağını, yerli elektrikli oto kullanılacağını açıklamıştı kamuda. Fakat kendi kullanmıyor. Yani siz söylediğinizi kendiniz yapmazsanız inandırıcılığınızı kaybediyorsunuz. Hazine Maliye'nin başında bir bakarsınız. İşler, yani Ankara'da da İstanbul'da da işlerinizi takip etmek için birer TOGG aracı neyse tahsis edilebilir size veya kiralanabilir neyse. Fakat bunu yapmıyorsunuz. O açıdan önemli. O açıdan önemli. Dünyada sıcak para arayışında ve e, buna carry trade diyemezsiniz İngilizcesiyle diye de bir açıklaması olmuş. Tüm dünyada sıcak para olarak bilinen bir tabir esasen. Fakat dediğim gibi Türkiye'de e, kavramları